Bolu Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kent merkezindeki okulların önünde uyuşturucu madde satışı ve kullanımını önlemeye yönelik uygulama yaptı. Uygulama kapsamında okul önlerinde bekleyen kişiler ve bazı öğrencilerin çantalarında arama ve kimlik kontrolü yapıldı. Ekipler ayrıca öğrencilere ve velilere uyuşturucu maddenin zararlarını anlatıp okul önlerinde gördükleri şüpheli kişileri polise bildirmelerini söyledi.
Sizler? İyiyim. Sizler nasılsınız? Bizde değil. Öğrenci değilsin sen değil mi? Yok. Burada mıydın sen? He. Kim okuyor burada?
Okulda mı öğrencisin?
Evet.
Tamam. Burada okul önündeki yabancı şahıslara karşı duyarlı olun. Tanımadığınız şahıslarla sakın iletişime geçmeyin. Özellikle kötü alışkanlıklardan uzak duralım. Tamam mı? Başarılar diliyoruz eğitim öğretim yolunuzda.
Yani tüm okullarda var güzelim. Sadece buraya göre değil. Erkek okuluna daha çok vardır da erkek sınıflarında.
Biraz daha buralar biraz daha
Biz hepsinde uygulama yapıyoruz. Şu an buradayız.
Çok güzel ya, vallahi çok güzel bir şey yapmışsınız.
Bir problemle karşılaştığınızda burada sabit polis memuru arkadaşımız da var.
Evet, yardımcı da oluyorlar sağ olsunlar. Hiç bir şey yapmıyorlar yani. Biz de takip etmek zorundayız güzelim ya. Bak gelip gidiyoruz.
Kendi çocuğunuz ve diğer çocukları eğer şüpheli bir şey olursa.
Evet, bizim Hı.
Ben siz çıkışı kontrol ediyormuşuz gibi.
G'ymiş abla, G.
G mi?
Maskeni
9G. Hadi.